Selamlar efendim, iyi haftalar. Önemli bir haftaya girdik. Özellikle Türkiye'de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın toplantısı var Perşembe günü. E, saat ikide malumunuz. Dolayısıyla bu toplantıdan çıkacak karar bizim için son derece önemli olacak. Özellikle de Merkez Bankası'nın tartışmaların göbeğinde yer aldığı bugünlerde aslında e, sadece faiz arttırımı vesaire değil, Merkez Bankası'ndan gelecek başka açıklamalar da bizim sürekli radarımızda. Çünkü özellikle hafta sonu çok önemli meseleler yaşandı bu konuda. Biraz da magazinel ama maalesef çok üzücü. Onlarla ilgili görüşlerimi az sonra sizlerle paylaşacağım. Onun dışında bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nın, Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararları var. Bir de e, aslında Amerika'da çok da önemsenen P C E, kişisel tüketim harcamalarına ilişkin veri gelecek. Enflasyon verisine e, ikame diyebiliriz. Dolayısıyla bunu da yakından takip edeceğiz. Şimdi ben geçen haftanın rakamlarını kısa kısa vereyim. Ondan sonra dediğim gibi hem e, bu haftanın beklentilerini hem de e, bu az önce bahsettiğim konudaki sizlerle ilgili görüşlerimi paylaşayım. Geçen hafta açıkçası dolar T L e, önceki haftalardan daha az bir yükseliş gerçekleştirdi. otuz yirmi birden kapattı. Şu anda da otuz yirmi dört civarında ben bu videoyu çekerken. Ufak ufak reel değerlenme tarafına doğru geçmiş gibi görünüyoruz. Bu hafta zaten Merkez Bankası piyasa katılımcıları beklenti anketi de yayınlandı. O ankete göre de yıl sonunda dolar beklentisi, dolar T L beklentisi katılımcıların kırk lira civarında. Az sonra o anketten de bahsederiz. Açıkçası Euro'da da benzer bir yataylık vardı. otuz iki doksan birden kapattı geçen haftayı. Gram altında bin dokuz yüz seksen üçten bin dokuz yüz yetmiş üçe geriledi. Haftalık düşüş orada sıfır nokta altmış altı. Gram altının geri çekilmesinin temel nedenlerinden bir tanesi de ons altının işte dolar karşısında geriye doğru gelmesi, iki binlere doğru gelmesi. Ee, burada ana belirleyici etken A B D on yıllık tahvil faizlerindeki iki haftadır süren yükseliş. Jeopolitik risklere rağmen altını yukarı taşımıyor, bilakis aşağı doğru itiyor. Ee, hemen Borsa İstanbul'a da e, biraz şöyle bir bakalım. Geçen haftayı sıfır nokta on üç yükselişte yedi bin dokuz yüz doksan yediden kapatmıştı. Bu haftada açılış itibariyle biraz negatif açılsa da sekiz binlerde tutunmaya çalışıyor. Şu anda yatay sekiz bin civarında. Ama orada önemli bir gelişme var. O da şu, e, sektörel olarak az sonra sizlerle de bunları paylaşacağım her hafta olduğu gibi ama bankacılık sektörü kan kaybediyor. Hem geçen hafta kan kaybetti hem de pazartesi açılış itibariyle en fazla düşen BIST yüzdeki şirketlere baktığımda Akbank'ın, Yapı Kredi'nin, Garanti'nin ilk sıralarda geldiğini, yüzde iki, iki buçuklara yakın değer kaybı olduğunu görüyoruz. Bu bence çok önemli bir sinyal. Merkez Bankası tartışmalarının da bir miktar bunlarla ilgili olduğunu düşünüyorum. E, halbuki aslında temel olarak olaylar geçmişe göre biraz daha iyi gidiyor. Moody's'den işte önemli şirketlerimize ilişkin Turkcell'dir, Tüpraş'tır, Koç Holding'tir, Oyak'tır.
Not arttırımları geldi, e, görünüm değişiklikleri, iyileştirmeleri geldi ama ona rağmen borsamız bir türlü bunları satın alamıyor. Alamamasının da işte Türkiye'ye özgü bir takım sebepleri var ki o bahsettiğimiz riskler de ufak ufak realize oluyor gibi gözüküyor. Ee, geçen haftayı dediğim gibi sıfır on üç yükselişle kapatmasına rağmen BIST yüz, BIST tümdeki artış yüzde bir oldu. Bu da işte o BIST yüzün içindeki banka ağırlığından dolayı aslında toplam endeksi bankaların geri çektiğini gördük. Ee, bir de biliyorsunuz Moody's'den bir not arttırımı bekliyorduk. O gelmedi. Görünüm değişikliği geldi. En azından piyasalar biraz bekliyordu. Onun da bir hayal kırıklığı yaşanmış olabilir. Dolar bazında iki yüz altmış beş dolara geldik. Dikkat ederseniz burada hala e, tarihi zirvelerimizden oldukça uzağız. Önemli bir gelişme. En çok yükselen sektörlerde ilk sırada turizm var yedi otuz sekiz ile. İkinci sırada gayrimenkul yatırım ortaklıkları var ki bu haftaya da iyi başladılar. Özellikle e, emlak konutun yüzde dört buçukluk bir e, primle işlem gördüğünü söyleyebilirim. Ayrıca iş G Y O'nun da yüzde iki buçukluk şu anda yukarı yönlü hareketi var. Pazartesi öğleden önce itibariyle söylüyorum bu videoyu çektiğim anlarda. Üçüncü iletişim oldu. yüzde beş elli sekizlik bir yükseliş. Zaten bir süredir özellikle Turkcell, Telekom bunlar iyi gidiyor. Dördüncü kağıt dört seksen iki ile beş, beşinci de yatırım ortaklıkları yüzde dört buçukluk bir yükseliş oldu. En çok düşenlerde az önce bahsettiğim gibi ilk sırada üç nokta doksanlık düşüşle bankacılık sektörü geldi. İkinci sırada sıfır otuz yedi ile ticaret, işte bu e, BİM'lerin, mavilerin vesaire içinde olduğu endeksten bahsediyorum. Üçüncü sıfır otuz beşte ulaşım, malumunuz havacılık vesaire burada. Dördüncü aracı kurumlar sıfır yirmi iki düşüş gerçekleştirdi. Başka da zaten düşen e, endeks olmadı. E, bu Merkez Bankası tartışmalarına geçmeden önce en çok yükselen ve düşen hisseleri de sizlerle paylaşayım. En çok yükselenler enerji sektöründen geldi ki bu hafta da benzer seyir devam ediyor. yüzde yirmi bir on beş yükselişle Tatlıpınar Enerji en çok yükselenler arasında. Bugün de yüzde iki on sekizlik primli işlem görüyor. Diğer taraftan Enerya Enerji on sekiz yirmi bir haftalık artış. Üçüncü Ahlatçı Doğalgaz on altı seksen bir, yine bugün de o da pozitif. Dördüncü İzdemir Enerji on bir doksan bir. Beşinci de İş G Y oldu. on bir otuz altı, yüzde on bir otuz altı haftalık yükseliş. En çok düşenlerde ilk sırada yedi seksen dörtte Vakıfbank var. İkinci altı yirmi yedi ile Garanti. Gördüğünüz gibi bankalar başı çekiyor burada. Üçüncü beş elli üçte S D T Uzay. Halbuki geçen hafta astronot göndermiştik uzaya. Bunun düşmesi biraz tezat oluşturdu. Dördüncü beş kırk üçte gübre fabrikaları, beşinci de beş kırk bir ile Akbank oldu. Düşüş anlamında söylüyorum. Şimdi isterseniz şu şeye de biraz değinelim. Ee, bizim ana gündem maddemiz olan ekonomiyle ilgili aslında olmaması gereken şekilde. Biliyorsunuz Türkiye'de en fazla tartışılan ekonomiyle ilgili kurumlardan bir tanesi yıllardır Merkez Bankası. Biz de çeşitli yayınlarda bunu sizlerle mecburen paylaşıyoruz. Aslında politikaların alt detayı, işte efendim e, şuralarda parasal genişleme, miktarsal gevşeme, bir takım e, daha önceki regülasyonların geri alınması vesaire gibi teknik konular, belki işte zorunlu karşılıklar, fazla likidite gibi teknik konular konuşulması gerekirken, ki zaman zaman onları da konuşuyoruz. E, çoğu zaman e, siyasetin Merkez Bankası'na müdahalesi ya da Merkez Bankası yönetimine ilişkin işte e, belli yerlerde bulunan kliklerin zaman zaman ön plana çıkıp işte başkanlık görevini almaları özellikle son yıllarda başımıza gelen olaylardan bir tanesi. Onun için zaten e, yapısı itibariyle yıpranmış bir merkez bankamız ve merkez bankacılığımız var açıkçası Türkiye'de. Çünkü e, benim takip ettiğim e, dönem için söyleyeyim size. Durmuş Yılmaz'ın başkanlığından beri işte akabinde Erdem Başçı, e, Murat Çetinkaya, sonra Murat Uysal, e, Naci Ağbal, arkasından Şahap Kavcıoğlu, şimdi Hafize Gaye Erkan. Bunların hepsiyle ilgili neredeyse e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir takım söylemleri oldu ya da aldığı aksiyonlar oldu. Burada e, bir Şahap Kavcıoğlu bir de Murat Uysal'la ilgili herhangi bir e, olumsuz söylem ben e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından duymadım. Ama e, görev süreleri dolmadan da görevden alınmaları, belki de apar topar alınmaları, özellikle Murat Uysal için söylüyorum. E, bu da ne kadar işlerin karmaşık olduğunu gösteriyor. Onun için zaten kurumsal kapasitesi oldukça şüpheli olan bir Merkez Bankası, bankamız var. Zaten biliyorsunuz yabancı yatırımcıların notlarında, bir Türkiye ilişkin yazdıkları notlarda, kredi derecelendirme kuruluşlarının notlarında, işte geçen hafta daha Moody's'in notunda da para politikasına ilişkin bir takım söylemler vardı. Bunun sürdürülebilir olup olmadığına ilişkin sürekli bir zaten ne var kafamızda? Herkesin kafasında şüphe var. Onun için zaten yabancı yatırımcının da Türkiye'ye bakış açısı aslında olması gerekenin altında diyoruz. Türkiye çok ucuz diyoruz. Ucuz diye bir şey yok. Çünkü borsa neyi fiyatlar? Hem gelecekteki karların artışını, potansiyel artışını fiyatlar, hem de riskleri fiyatlar. Eğer sizin bu kadar yüksek riskli bir ülkeniz varsa borsanızın düşük olması onun ucuz olduğu anlamına gelmez. Riskin fiyatlandığı anlamına gelir. Onun için buna böyle bakmak lazım. Şimdi hal böyleyken bu kadar ortada Merkez Bankası'na ilişkin soru işaretleri varken açıkçası seçimlerden sonra, Mayıs'tan sonra Merkez Bankası'nın iyi iş yaptığını söylemek lazım. Hakkını teslim etmek lazım. Özellikle biliyorsunuz Mayıs seçimlerinden sonra ilk etapta bir miktar faiz arttırımı gerçekleştikten sonra işte efendim yirmilerin üzerine çıktıktan sonra faiz arttırımları daha fazla izin alındı mı? yirmi beşe kadar mı izin alındı vesaire gibi bir takım söylemler vardı. Ama özellikle bu üç Merkez Bankası Başkanı değiştiği zaman işte Hatice Karahan, Fatih Karahan bir de e, Cevdet Akçay'ın Merkez Bankası Başkan Yardımcısı olduktan sonraki toplantıda çok yüksek bir faiz arttırımı gelmişti.
Ondan beri de bu ortodoks politikalara yakın duruşu devam ediyor ve özellikle Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten de tam destek her zaman geldi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu kadar faiz arttırımı olmasına rağmen herhangi bir şey şimdiye kadar söylemediğini biliyoruz. Bunlar işin artı tarafları. Ama kurumsal olarak biz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her an Merkez Bankası Başkanı'nı en azından kağıt üzerinde böyle bir yetkiye sahip olduğu için alabilme ihtimali her zaman kafalarda bir soru işareti yaratıyordu ki daha önce bunun da realize olması da soru işaretlerinin haksız olmadığını gösteriyor. Şimdi tam durumlar böyleyken zaten bir süredir e, Hafize Gaye Erkan'ın atanması zamanı bir problem olmuştu. İşte neden Merkez Bankası'na dışarıdan biri atanıyor, içeriden yetiştirilen biri yok mu? Türkiye'de bu işleri bilen daha iyi, e, Merkez Bankacılığını bilen en azından Merkez Bankası'nın içinden birilerinin olması daha iyi olurdu vesaire gibi bir takım biliyorsunuz açıklamalar ya da görüşler bildirildi. Ama buradaki ana motivasyon neydi? İşte e, özellikle yatırım bankalarına çok yakın olduğu için, Türkiye'nin de Mehmet Şimşek de aynı şekilde e, Batı sermayesiyle yakın ilişkileri olduğu için, Türkiye'nin de çok şiddetle dövize ihtiyacı olduğu için bu atamanın doğru olduğuna ilişkin işte sonradan bir konsensüs oluştu. Zaten kimse de sorgulamadı. Özellikle işte enflasyon raporlarına ilişkin soru cevaplarda da biliyorsunuz çok büyük bir e, teveccühle karşılandı başkan. Oh dedi herkes, işte e, özellikle önceki yönetimden sonra işte böyle bir yönetim olmalı vesaire gibi e, durumlar söz konusuydu. Ama e, son dönemde e, özellikle e, işte magazinel de demek lazım, ailesel şeyler. Merkez Bankası Başkanı'nın e, özellikle babasının e, Merkez Bankası'nda belli idari işlere müdahale ettiği konusu açık konuşmak gerekirse benim de kulağıma gelmişti e, ve bu artık herkesin bildiği bir sır olmaya başladı. Çok kısa sürede bu kadar e, böyle bir durumun olması tabii ki çok hoşnutsuz, e, hoş bir olay değil. Ama e, baktığımız zaman bu da bir vaka. Fakat bu hafta işte kronolojik olarak bakacak olursak Sözcü gazetesine bir haber hemen e, düştü. CİMER'e yapılan bir şikayet. Merkez Bankası'nın eski çalışanı artık e, kendisinin babası, Merkez Bankası Başkanı'nın babası yüzünden işten kovulduğuna ilişkin bir şikayette bulunmuş. Ondan sonra hemen haberler birbirini izledi. İşte garson tokatlandı, e, her şeye karışılıyor, işte Merkez Bankası Başkan Yardımcıları da bundan rahatsız vesaire gibi birçok haber. Arkasından işte Erdal Sağlam yine haber yaptı. Daha önce Merkez Bankası Başkanı'nın İYİ Parti'ye C V gönderdiği, e, efendim işte e, uzunca süredir Amerika'da olduğu, neden Amerika'da olduğu vesaire gibi bir sürü e, aslında Merkez Bankacılığıyla hiç alakalı olmayan e, haberler yayıldı. Bu hafta sonu bunlarla geçti. Açıkçası ben bunların piyasa üzerinde etkisi olmasını beklerim. E, neden beklerim? Çünkü biliyorsunuz eğer Merkez Bankası Başkanı e, değişirse yarın öbür gün daha önceki Naci Ağbal zamanında yaşadığımız sendromların tekrarlanması ihtimal dahilinde ve yabancı yatırımcı da açıkçası buna çok yakından bakıyor. Bankalardaki vesaire satışın en temel sebeplerinden bir tanesi de budur. Ben e, akabinde mesela Sözcü'de haber çıkmasına rağmen Uğur Dündar e, birkaç tane WhatsApp e, yazışması yayınladı. İşte bu yazışmalarda e, aslında Merkez Bankası Başkanı bir komplo kurulacağı vesaire gibi bilgiler var. Onları belki Twitter'dan bulup okursunuz. Normalde bu konunun para politikasını etkilememesi lazım, piyasaları etkilememesi lazım. Bu idari bir mesele. Ne olur? İşte yetkili kişiler kimlerse gidilir, oturulur, oturulur, konuşulur. Efendim işte siz burada daha fazla durmayın. Böyle bir e, Merkez Bankası'nın teamülü yok. E, Merkez Bankacılığı anlamında işler fena gitmiyor. Onun için burayı tekrardan bir çeki düzen verelim e, deyip birilerinin kulağı çekilir ve konu bu şekilde kapanır. Ama Türkiye'de öyle bir e, son on yıl yaşadık ki bu anlamda kapanmıyor işte ve e, şu anda da bizi, bütün Türkiye'yi etkiliyor. Ben bir Merkez Bankası başkan değişikliğinin Türkiye'ye çok ciddi zarar vereceğini düşünüyorum. E, bu konunun da daha fazla e, kabartılmadan diyeyim, e, usulünce halledilip e, kurumların birbirine sahip çıkarak yolumuza bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben gidecek kişiyle gelecek kişinin politikalar anlamında çok büyük bir değişiklik yaratacağını düşünmüyorum. Ee, sonuçta buradaki tek kritik unsur var. Siyasi iradenin buraya müdahale edip etmeyeceği. Kim olursa olsun zaten müdahale edildi. Naci Ağbal'a müdahale edildi. Daha kime edilsin yani. Onun için bu olmadığı sürece o koltukta kimin olduğunun önemi yok. Bu politikalar zaten doğru politikalar şu anda uygulanıyor. Ama biliyorsunuz şu anda mevcut başkana yönelik içten içe muhalefet eden bir karşı cenahta olan, yani zaten muhalefette olan bir grup var. Bir de yine kendi e, iktidarın içinde farklı bir klik var. İşte daha önce Yeni Şafak meselesiyle bu operasyonu kim adına çektiğiniz konusunda da bunları yaşamıştık. E, dolayısıyla işler çok zor. Ben bu işlerin bir an önce e, kapatılıp bir daha da bu konuların konuşulmaması, usulünce de halledilmesi gerektiğinin hepimiz için daha hayırlı olacağını düşünüyorum. Umarım da öyle çözülür. Evet, benim bu konudaki görüşlerim böyle. İşin ilginci sekiz Şubat iki bin yirmi dörtte de enflasyon raporu sunumu var ve Merkez Bankası Başkanı yine ne yapacak? E, gazetecilerin ve ekonomistlerin karşısına geçip soruları yanıtlayacak. Orada öyle tahmin ediyorum, eminim. Bununla ilgili sorular da gelecektir. Bununla ilgili sorulara da cevap vermeyeceğini düşünüyorum. İşte bu şu andaki teknik toplantımızın konusu değil vesaire diyecek ama e, bir toplantı daha biz bunlarla karşı karşıya kalacağız. Bu hafta Merkez Bankası'nın toplantısı var. yüzde kırk iki buçuk olan Politika faizinin yüzde kırk beşe çıkarılacağı neredeyse kesin. Zaten metinde de öyle yazıyordu. Ben öyle tahmin ediyorum ki e, faiz artırımlarının sonuna geldik cümlesi yaz-, yazmayacak. Çünkü e, emeklilere biliyorsunuz bir beş puan ekstra zam geldi. İşte asgari ücretteki zam beklenenin bir miktar üzerinde geldi. Artı Türkiye'de enflasyon düşecek gibi değil şu anda. E, Ocak ayı itibariyle yüzde beş ila yedi arasında bir enflasyon bekleniyor aylık. Yıl sonu Merkez Bankası anketi yayınlandı. Onda da kırk, kırk iki, kırk iki civarında bir enflasyon beklentisi var. Dolayısıyla Merkez Bankası hal böyleyken enflasyonu biraz daha düşürmek için evet bir faiz arttırımı daha yapacaktır ama faiz arttırımlarına da bence kapıyı kapatmayacaktır. Çünkü durum, gidişat henüz onu gerektirecek durumda değil. Ee, yakından izleyeceğiz tabii ki. Moody's, Koç Holding'in, Oyak'ın, Türk Hava Yolları'nın, Turkcell'in, Tüpraş'ın notlarını B üçten B ikiye yükseltti. Şişe ve Ereğli'nin de B üç notunu teyit etti. E, durağından pozitife yükseltti. Hemen e, şu yurt dışına da biraz bakalım. Bizim rezervlerde enteresan şeyler var. Sınırlı bir artış var. iki yüz milyon dolar kadar. E, iki haftadır düşüyorduk. Çok e, o hızlı rezerv artışı biraz durmuş gibi duruyor. Net rezervler düştü. iki nokta sekiz milyar dolarlık düşüş var. yirmi dokuz buçuk milyar dolara geldik. Swap hariç eksi otuz dokuzdayız hala. Kritik bir şey şu, D T H artışı devam ediyor. dokuz yüz otuz milyon dolar yurt içi yerleşiklerin döviz tevdiat hesaplarında artış var. Bu sıkıntı. Geçen hafta da artış vardı burada. Bu bir trend olursa maalesef istenen sonuçların alınmasını biraz zorlaştıracak. K K M'de düşüş sürüyor. Bu olumlu. kırk sekiz milyar liralık bir düşüş var. Yabancılar yüz elli yedi milyon dolar hisse aldılar. dört yüz yirmi beş milyon dolar da DİBS aldılar. Devlet iş borçlanma senetleri aldılar. Ama dediğim gibi işler böyle giderse onların da e, bu alımlarını pek sürdürmeleri mümkün olmayabilir. E, diğer taraftan konut fiyatları ve konuta ilişkin e, adetler yayınlandı. Konutta fiyatlara baktığımızda Kasım'da aylık artış yüzde bir nokta dokuz, yıllık artış seksen iki nokta sekiz. Buradaki aylık yüzde bir nokta dokuzluk artış sınırlı bir artış. Yani bu artık konut fiyatlarının enflasyon kadar bile getiri sağlamadığını gösteriyor. Bu bir miktar konut piyasasını tabii ki zorluyor. Onu nereden görüyoruz? Aralık'ta yüz otuz sekiz bin beş yüz yetmiş yedi adet konut satıldı. Bu geçen yılın aynı dönemine göre yüzde otuz üç nokta dört daha düşük bir rakam. Bence çok önemli. Onun için bu konut meselesi biraz daha can yakacak. A B D tahvil faizlerinde yükseliş devam etti. İki haftadır yükseliyor. yirmi bips yükseldi neredeyse toplamda. üç doksan dörttü geçen hafta. Bu hafta dört on bir. Ee, iki hafta önce de üç seksendi. Yani otuz bips yükselmiş. Buna paralel olarak da dolar endeksi yüz iki kırktan yüz üç yirmi bire yükseldi. Euro dolar da tabii ki aşağı geldi. bir sıfır dokuz kırk dokuzdan bir sıfır dokuz sıfır yediye. Geçen hafta A B D perakende, perakende satışları geldi. Beklenenden daha iyi geldi. Bu tabii faiz indirimlerini daha da öteleyen bir unsur. Diğer taraftan da Lagarde konuştu Davos'ta. Haziran'da ancak faiz indirimlerini konuşabiliriz dedi. Bu e, söylemler özellikle son dönemde Euro dolar paritesini ciddi şekilde etkiliyor. Bu Euro dolar bir sıfır sekiz kırk dörde kadar düşmüştü. Ama bu düşüşü Lagarde faiz indirimlerini öteleyince bir, bir miktar kesti diyebiliriz. Altın iki bin kırk dokuz dolardan iki bin yirmi beş dolara geriledi. İki haftadır üst üste düşüyor. Bu kadar e, A B D on yıllık tahvil faizleri yükseliyor. Onun etkisi zaten bu. Jeopolitik riskler de hala yüksek ama demek ki tahvil faiz yükselişi burada daha da önemli. E, gümüşteki düşüş daha fazla, yirmi üç on yediden yirmi iki yirmiye geldik. Petrol fiyatları yetmiş sekiz dolar seviyesinde yatay seyrediyor. Asıl haberlerden bir tanesi de nerede var? A B D borsaları all time high, yani en yüksek, tarihi en yükseklerinde, e, hem Nasdaq önderliğinde hem de S and P, S and P dört bin sekiz yüz kırk. Hala buradaki o iki bin yirmi üç senaryosu devam ediyor. Fonlarda, e, fonları da bahsederek size e, bu haftalık veda edelim. En çok yükselen fonlar Türkiye'deki teknoloji ağırlıklı şirketlere e, yatırım yapan fonlar oldu. yüzde beşe yakın yükselişler var. En çok düşenlerse yabancı temiz enerji şirketlerine yatırım yapan fonlar oldu. Orada da düşüşler yüzde beşler civarında. Evet, e, dediğim gibi bu hafta merkez bankalarının kararlarını izleyeceğiz. P C E verisini takip edeceğiz. Merkez Bankası tartışmalarını e, takip etmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.